Geliyor. Efendim geliyor. Efendim geliyor. Efendim geliyor.
Allah reisimizin çağrısı üzerine dedim ben de kendi arazi aracımı yapayım. Yaptım, bir ay sürdü.
Evet.
Çok güzel, memnunum.
Peki bize aracı biraz tanıtabilir misiniz?
Araç tamamen yüzde yüz yerli ve milli, motoru hariç onu da devletimiz yapsın. Diğer taraflarının imalatı bana ait.
Yani tamamen şase, yürüyen aksamın tamamı.
Evet, şahseden beri her taraf. Gel bir göstereyim. Komple. Şuralarda.
Evet.
Gel arka kısma bak, motor kısmına. Heh. Bunun başlangıcı Cumhurbaşkanımızın özellikle yerli araba demesinden kaynaklanıyor. Ben de bunu yapabileceğime inandım. Bir ay gibi bir süre içerisinde motoru hariç geri bütün yürür aksamlarını yaptım. Çok da güzel randıman veriyor. Diğer araçlardan çok sağlam, arazi için yapıldı. Performansı çok yüksek. Yakıt tüketimi diğer araçlardan yüzde yetmiş gibi. Onlara göre yüzde otuz iktisatlı.
Daha tasarruflu diyorsun.
Evet.
Bundan sonrası devamı gelecek mi bu araçta? Seri üretime devam edecek misiniz?
Kesinlikle. Seri üretim değil de değişik versiyonlarını yapacağım mutlaka.
İlk defa böyle bir araç görüyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk aydan beri uğraşıyor. Esnaf abimiz, sevdiğimiz bir abimiz. Emeğinin karşılığını aldığını düşünüyoruz. Rabbim
Nasıl, ilginizi çekti mi? Satın alır mısınız böyle bir araç eğer sahada olursa?
satsa alırız. Tabii ki satsa alırız da satmaz. Keyif için yapıyor.
Teleskop.
Jaras kalıver oğlum.
اطلع ديسكو غرامي ها.
Mesela çektirme gerek değil mi ya? Şuradan bir şeyle çektiremiyorum. Dur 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 Ramiz. İndirme Ahmet.
Tamam. Bastır. Bastır.